Merhaba sevgili izleyiciler, programımız tüm hızıyla Artvin'e bağlı Yusufeli ilçesinde devam ediyor. Şimdi gıda sektörüne yönelik hizmet veren Lezzet Şarküteri'ye konuk oluyoruz. Yanımızda da firmamızın, markamızın kurucusu Sayın Burakcan Külekçi ile birlikteyiz. Merhaba diyelim, programımıza başlayalım.
Merhabalar.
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 Nasılsınız efendim?
İyi, sizlere sormalı.
Bizler de çok çok iyiyiz. Şimdi Lezzet Şarküteri olarak hizmet veriyoruz.
Evet.
Tabii ki hizmetlerimizden, lezzetlerimizden bahsedeceğiz ama öncelikle nasıl oluştu, hikaye nerede başladı diyelim.
Hikaye nasıl? Aşağıda da esnaftım. Yukarı çıkınca da Yusufeli'nin böyle bir şey eksik olduğunu düşündüğüm için böyle bir şarküteri açtım.
Burada tamamen doğal ürünler var, değil mi?
Evet. Tamamen doğal ürünler var. Yusufeli'nin kendine has ürünleri.
Hı hı. Lezzetleri ve kaliteli ve sağlıklı ürünler.
Evet.
Aslına baktığımız zaman, çünkü artık insanlar doğala yönelik devam ediyor lezzet olarak da kalite olarak da. Bu anlamda da birçok ürün yelpazemizle birlikte hizmet veriyoruz.
Evet.
Bunlar neler?
Tereyağı var, peynirlerimiz var. Buranın özel kendine ait kurutmaları var. Mesela hurma kurusu, tut kurusu, başka pekmez, tut, bal. Yani böyle doğal ürünleri, kendimizin yemediği ürünleri de satmıyoruz zaten.
Hı hı. Tabii burada kaliteli ama dediğimiz gibi sağlıklı ürünlerimizle birlikte salçamızdan tutun da turşuya kadar burada birçok ürün grubunu bulmak mümkün.
Evet.
Öyle değil mi?
Mümkün. Evet.
Peki, çok teşekkürler tekrar.
Rica ederim.
Evet sevgili izleyiciler, Yusufeli'nden aktaracaklarımız bu kadar. Programımız tüm hızıyla devam edecek. Bakalım neredeyiz? Buyurun birlikte izleyelim.